Yaptığını bilmiyoruz demiş. Bir aile yapılmış. Kim yapmış olabilir? Nafiye oğlu Neşet. Hadi bakalım alnında bir harf var mı? İlk gördüğümüz bir kadın sureti var. Gözlüklü bir kadın. Kim yapmış? Gözlüklü bir kadından geliyor abi bu. Ailene yapılan sihir. Evet var bir sihir tesiri. Gözlüklü bir kadın harf olabilir mi diye ümit ediyoruz. Evet. Adında F var. İsminde F olan gözlüklü bir kadından geliyor. Rabbim Teala Hazretleri yardımcınız olsun diyelim. Yapılan bu sihir. Zaten bir şeyler buldunuz ki emin kesin söylüyorsunuz yani. Bana da bakar mısınız? Üniversite okudum ama bir türlü işe giremedim. Evlilik falan da olmadı. Ne para ne maneviyat. Hiçbir işim yolunda gitmiyor. Anne ismim ve kendi ismimi mümkünse sessiz okur musunuz? Hay hay tamam. Bakalım bismillah. La havle ve la kuvvete illa billah. Ablacığım maşallah ya çok kalbi de temiz bir ablamızsın. Allah Azze ve Celle bu temiz haline daim eylesin. Yani bazı kullar vardır. Hakikaten Allah onları pak yaratmış. Ömürlerine de pak devam ediyorlar. O pak kullardansın yani. Onu sana evvela söyleyeyim. Alnında bunun nuru var yani. Kalbin güzel ama imtihanın ağır. Bir sihir falan yok, korkma. Birileri bir şey yapmış değil sana. Birileri efendim sıkıntılar yaşamanı niyet etmiş değil. Sana olumsuzluklar yaşatmak için gayret etmiyor birileri. Ama senin imtihanın ağır. Allah bu imtihanı hakkıyla geçebilmeyi nasip eylesin. Zaten bu nur senin alnında, yani Allah sevgili kullarını imtihan eder. Bir insanın başına bela gelmiyorsa üzülsün yani. Sahabeler üzülürmüş. Niye Allah bizi hiç imtihan etmiyor? Niye? Allah Resulünü dahi nasıl imtihan etti yani. Bak Firavun'un 40 sene hiç başı bile ağrımamış. Biliyor musun? Hiç imtihan olmamış. Niye? Zaten bitmiş yani. Cehennemin dibine gidecek. Bari bu dünyada sıkıntı yaşamaz. Allah sevdiği kulları imtihan eder. Onu bilelim yani. Evet yine şöyle Instagram'dan bir mesaj okuyorum. Adım Mehmet Ali, annemin adı Hatice. 43 yaşında, üstümde büyü var mı? Hiçbir işi rast gitmiyor. Behçet hastası, 12 senedir kurtulamıyor hastalıktan. Hatice oğlu Mehmet Ali. Bismillahirrahmanirrahim. Büyü yok ama nazar var. Bu nazarı da isminde R olan bir erkekten geliyor. Adında R olan bir erkek çok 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 nazar ediyor. Evet bu erkeğin nazarı var üzerinde. Allah Azze ve Celle izale buyursun inşallah diyelim.
Rabbim bu nazarın tesirini de iptal eylesin, def'ü ref eylesin. Evet kıymetli kardeşler, şöyle bir bugün bir yoklama yapalım inşallah. Olur mu? Bugün bir yoklama yapalım. Epeydir yoklama yapmıyorduk. Bu yoklama neydi? Şu anda bizi kim, hangi aile, hangi ilden izliyor? Bir yazabilirseniz bir bakalım. Bir yoklama yapalım. Türkiye'nin, dünyanın neresinden kimlerle beraberiz? Şu anda Instagram'dan okuyorum. Onun için Instagram'a gönderin. Mücahid _Han hesabımıza. Mesela falan ailesi Antalya'dan izliyor. Filan Bursa'dan izliyor. Bir yazın, bir yoklama yapalım hadi bakalım. Kimler bizi izliyor şu anda? Nereden bizi izliyor? Yazın. Biz de buradan selamlarımızı gönderelim. İnşallah efendim muhabbetleşmiş olalım böylelikle. Epeydir bir yoklama almıyorduk. Mücahid _Han Instagram hesabımız ekranın sağ alt köşesinde duruyor. Efendim oradan kim nereden izliyor, hangi aile bir yazsın bize bakalım. Biz de buradan selam gönderelim. Efendim Şerife Nurşen ablamız Trabzon'dan izliyormuş. Selam olsun Trabzon'a. Mehmet Gül kardeşimiz Kahramanmaraş'tan izliyoruz demiş. Efendim selam olsun. Hatice Rüveyde kardeşimiz Ankara'dan izliyoruz demiş. O zaman buradan başkentimize Ankara'ya da selam edelim. Yine şöyle bir bakıyoruz. Kimler katılıyor yoklamamıza, nereden katılıyor? Yasemin Topçu ve ailesi Tekirdağ Çerkezköy'den demiş. Allah razı olsun efendim, selam olsun. Hocam Ekrem Koyun demiş. Ekrem Eymen Koyun Malatya'dan seyrediyoruz. Allah'ın izniyle Kabe'ye gideceğiz yakında. Bolca dualar edeceğim size demiş. Allah razı olsun kıymetli kardeşim. Buradan inşallah Malatya'ya sevgilerimizi gönderiyoruz. Şengül ailesi Antalya'dan izliyoruz demiş. Antalya'dan Şengül ailesine selam olsun inşallah. O zaman Gündüz ailesi olarak Erzurum'dan izliyoruz demiş. Maşallah Erzurum dadaşlarına selam ediyoruz buradan o zaman.
Komşularım aldı, bir de bana da geldi.
Yani komşularınız seni mi? Sen mesela sende bir hastalık mı var?
Evet.
Ne var?
Halsizlik, uykusuzluk, kansızlık. O kadar doktorlara gittim, hiç fayda bulamadım. Bundan sabah akşam iki kaşık yiyince bayağı iyi geldi. Ben çok memnunum.
Şimdi halli misin?
Çok memnunum. Halim, keyfim yerinde. Bütün herkese tavsiye ediyorum.
Bende uykusuzluk var. Omuzlarımda ağrı var. Bana tavsiye Hediye geldi kanaldan.
Ettiler.
Ettiler. Yedim. Uykum da iyi oldu. Uyku hapı kullandım. Uyku hapı benim böbreklerimi rahatsız etti. Bunu kullandıktan sonra uykusuzluğuma iyi geldi.
Uykusuzluğuma iyi geldi diyor.
Dizlerime iyi geldi.
Dizlerim tutmuyordu, düzelmeye başladı, iyi geldi.
Başladı. Ondan sonra omuzlarımda geçti.
Omuz dedin.
Ağrı vardı orada. Boyun fıtığı var bende. Ola da çok güzel oldu.
Çok güzel geldi. Boyun fıtığı varmış abla, Fatma ablada.
Var.
Ona da iyi gelmiş.
Var. Dizlerime iyi geldi.
Benimki Allah çok şükür. Allah senden bin sefer razı olsun.
Ayak ağrısı falan.
Yok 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 yok. Bir haber şey arkası kalmadı. Bura Eyüp Peygamber'e kadar yayan gidiyorum. Allah senden razı olsun.
Vay Mahmut Bey.
Evet.
Sizin ben Ankara Cebeci Tıp Fakültesi'nde tedavi görüyorum. Ben ilik kanseriyim.
Evet.
Ben bu ilaç benim ilaç alıyordum. O nedenle benim bacaklarıma engel yapmış, çürütme yapmış.
Evet.
Benim bacaklarıma protez takacaklar. O da ben kokudan olmuyordum. Bu televizyonda sizi görünce bir denemesini yapayım dedim.
Evet.
Çok şifasını gördüm. Elimde baston vardı, bastonumu bıraktım şu anda. Hap içiyordum, günde 6 tane parol içiyordum, ayağımı ancak uyuşturuyordu. Yalnız gel gelelim, o hapları da bıraktım. Size ödediğim para sizin balla şeker boğazınızda balla şeker olsun. Bu bitmesine de devamlı istiyorum. Allah ne muradınız varsa size versin. Ben sizden çok memnunum. Bu sayesinde çoluk çocuğumun içine kavuşacağım.
Vay be vay Ali abi benim. Ali Ergin abim Ankara'dan. Arkadaşlar.
Mahmut amca bu ilacı benim. Çok şey yapıyordum. Çoluk çocuğumun içinde ayrılacaktım. Yalnız işte çok memnun oldum sizden. Allah bir kere razı olsun. Ben sizden çok memnunum Mahmut amca. Ne muradın varsa Allah sana versin. Bacaklarım bana kaldı. Bacaklarımı kesmediler. Şu anda bu çok memnunum.
Urfa yöresel atom karışımı. Mahmut abinin imzasıyla. Mahmut abi ne söylemek istiyorsun?
Bu işle ilgili 2011'inde yazmıştı. Ben okuduğum kadarıyla bunun şeyi sertifikası alınmış.
Evet.
Demek 2011 yılından beri çalışıyor bu işin üstünde.
Evet.
Ve birçok hastalıklara iyi gelen karışımları yan yana getirmişler. Ve hepsini aynı pakette, aynı sepette sunum yapıyorlar.
Turrata'dan hanımlara özel muhteşem bir set. Osmanlı tuğralı burma takı seti.
Sevgili izleyiciler, hoş geldiniz ekranlarınızın başına. Bugün yine Turrata'dan muhteşem bir takı setiyle karşınızdayız. Osmanlı motifli burma takı setinden bahsedeceğim size. Hemen detaylarıyla başlamak istiyorum. Siz sipariş verdiğinizde efendim, görmüş olduğunuz gibi Turrata kalitesi ve güvencesiyle birlikte bu ahşap kutu içerisinde gelecek burma takı setimiz. Şöyle açtığımızda içinden öncelikle burma bilekliğimizi çıkartmak istiyorum. Şöyle bakın efendim. Gerçekten son derece tasarımıyla birlikte şık mı şık bir bilekliğiniz olacak. 3 tane burmamız yan yana, buna kaburgada diyorlar. Bilekliğimizin ortasında Osmanlı motifi yer alıyor. Yine Osmanlı motifimizin etrafı zirkon taşlarla ışıl ışıl bir şekilde süslenmiş efendim. Usta ellerden çıktı. Yani çok sağlam bir şekilde uzun yıllar düşmeden kullanabileceğiniz, takabileceğiniz bir bilekliğiniz olacak. Altın kaplama olduğunu belirtmek istiyorum. Kolyemize göstermek istiyorum. Benim boynumda da görüyorsunuz zaten. Efendim bilekliğimizde olduğu gibi yine aynı şekilde kolyemiz de altın kaplama ve Osmanlı motifi, Osmanlı tuğrası yine kolye ucumuzun içerisinde yer alıyor. Yine Osmanlı motifimizin etrafı zirkon taşlarla bezenmiş durumda. Aynı usta işçilik kolye ucumuzda da gerçekleşmiş efendim. Şık bir şekilde düğünlerde, nişanlarda rahatlıkla takabileceksiniz. Gittiğiniz davetlerde, misafirliklerde, gezerken, dolaşırken de takabilirsiniz. Hanımlara, beylere, kayınvalidelere hepsine sesleniyorum efendim buradan. Hanımlar hayalinizdir, gerçekleşmemiştir, alamamışsınızdır ama hiç merak etmeyin. Bir siparişte, bir telefonla sahip olabileceğiniz harika bir burma takı setiniz olacak. Beyler sizlere de sesleniyorum. Eşinizi mutlu etmek istiyorsanız, annenizi mutlu etmek, onu sevindirmek istiyorsanız ekranda görmüş olduğunuz telefon numarasını arayın, siparişinizi verin. Hem eşinize hediye edin, hem kayınvalidenize, hem kendi annenize. Eğer kız kardeşiniz varsa onun içine sipariş verin ve tüm ailedeki hanımları mutlu edin efendim. Onlar da belki de doğum günleri yaklaşmıştır, evlilik yıl dönümünüz yaklaşmıştır. Hepsine birer tane sipariş verin ve tüm aileyi dediğim gibi sevindirebilirsiniz.
İşte tüm bayanların adeta aşık olacağı Osmanlı tuğralı burma takı seti. Altın kaplama Osmanlı tuğralı burma takı seti sadece 79 lira. Hemen arayın, bu muhteşem takı setine sahip olun.
Burada geri alırız ama trafikte alamayız. Siz siz olun, araç kullanırken telefonla konuşmayın. Trafik hayattır.
Var. Zavallı Yemenlileri ibadetleriyle ve günlük yaşamlarıyla baş başa bırakalım. İmamlar ibadet edenleri namaza çağırıyor. Ve şimdi Sokotra'ya gitme zamanı. Bu Yemen adası tam 1 kilometre karelik bir alanı kaplıyor ve sıra dışı miktarda doğa harikasıyla dolup taşıyor. Yemen'in ana karasından daha fakir olduğu düşünülen biraz uzak bir takım adada Sokotra'dayız. Sokotra, biyologlar için Galapagos'la kıyaslanabilecek gerçek bir cennettir. Yerel fauna ve floranın eşsiz ve büyüleyici özelliği jeolojik tarihiyle yakından bağlantılıdır. Bilim insanları Sokotra'yı dünya tarihindeki en uzak kara parçası olarak görmektedir. Yüksek derecedeki çeşitlilik izolasyonun bir sonucudur. Endemizm, tüm takım adalarını hem biyocoğrafik hem de evrimsel açıdan önemli ölçüde dikkate değer bir yer haline getiren şeydir. Buradaki 900 bitkinin %30'u endemiktir ve bunların 10 türü eşsizdir. Hatta nar ve aloe vera bitkisi burada ortaya çıkmıştır. Burada hayran olunacak çok şey var. 1977 gibi yakın bir tarihte burada dağ derelerinde yaşayan ve daha önce hiç görülmemiş endemik bir tatlı su yengeci keşfedilmiştir. Bu sıra dışı yengeç türünün varlığına rağmen kıyılardaki yengeç bolluğu da göz ardı edilemez. Zaten sayıları ve kumdan kalelerin karmaşıklığı göz önüne alındığında onları görmezden gelmek neredeyse imkansızdır.
Dikkatsiz biri öteki dünya izlenimini uyandıran dar bir doğa şeridini kolayca gözden kaçırabilir. Ama burası tamamıyla botanik bir mücevherdir. Doğa ana burada uçsuz bucaksız kumların ortasında kudretini gösteriyor. Küçük bir dere boyunca İsviçre Alplerindekine benzer bir doğa gelişmektedir. Baktığınız her yerde tamamen özel bir şey görebilirsiniz. Yerli halk bu bitkileri biraz çirkin bir şekilde tanımlıyor. Tercüme edebildiğimiz kadarıyla bu bitkilere kafası toprağa gömülü yaşlı ve şişman bir kadının arka tarafı deniyor. Yine de bu iğrenç isim bile bilim insanlarının Sokotra Çöl Gölü'ne duyduğu hayranlığı azaltmıyor. Bitkiler böylesine zorlu koşullarda bile hayatta kalabilmek için suyu örnek bir şekilde muhafaza edebilecek yönde evrimleşmiştir. Köklerinin bir kısmını sıvı içeren küçük bir şişeye benzeyen bir şey oluşturur. Bitkiler bu şişeden enerji çekebilmektedir. Sokotra efsaneler ve mitlerle doludur. Efsanevi anka kuşu her 500 yılda bir ateşli yuvasını terk ederek insanların yaşadığı yerleri dolaşıp onlara parlayan tüyleriyle hayat veren ateşi getirmiş. Bu efsaneye göre Sokotra, anka kuşunun ateşli yuvasıydı. Bugün Sokotra, özellikle tarih öncesi fauna ve florası nedeniyle dünyanın doğal mirasının bir hazinesi olarak sınıflandırılmaktadır.
Adanın fauna ve florasının büyük bir çoğunluğu endemiktir. Yani dünyanın başka hiçbir yerinde bulunmamaktadır. En meşhurları arasında ejderha kanı ağacı, Dracaena cinnabari yer almaktadır. Dev bir mantarı andırır. Ağacın tepesi uzun, kalın, yeşil iğnelerden oluşur. Ağaç geceleri bu iğnelerin üzerinde biriken çiğ damlalarıyla beslenir. Ejderha kanı ağaçlarının her biri yüzlerce yıllıktır. Garip bir şekilde neredeyse hiç üremezler. Burada hiç küçük ağaç yoktur. Ejderha kanı ağacının kırmızı bir öz suyu vardır ve yerel halk da bu öz suyu toplayıp antiseptik ya da renklendirici olarak kullanır. Geçmişte bu öz su değerli bir ihracatı temsil ediyordu. Romalı savaşçılar vücutlarını ejderha kanı ağacı öz suyuna bulayarak yaralandıklarında temiz bir vücuda sahip olur ve daha hızlı iyileşirlerdi. O günlerde gerçekten de kilolarca altın değerindeydi. Gelin bu büyüleyici toprak parçasını rahatsız etmeyelim. Doğanın binlerce yılda yarattığı şeyi sadece 10 yıl içinde çok kolay bir şekilde yok edebiliriz. Umman Sultanlığı'na hoş geldiniz. Sultanlık, sultanın yönettiği alışık olmadığımız bir devlet sistemidir. Binbir Gece masallarından fırlamış gibi duruyor. Hala gözlerden uzak ve kendi halinde bir ülke olarak kabul edilen Umman'a hoş geldiniz. Sultan Al-Kabus'un ülkesine modernleşme getirmek için yoğun çaba sarf eden petrole dayalı büyük zenginliğine rağmen Umman, kısmen dış dünyaya erişiminin olmaması nedeniyle geleneklerini korumayı başarmıştır. Umman'ın en büyük finansal zenginlik kaynağı petrol olmasına karşın, Umman coğrafyası gerçekten de her adımda ihtişamını gösteren derin bir tarih ve doğal güzellikle kutsanmıştır. Umman'da büyülü vadiler de bulunmaktadır. Vadiler ara sıra kuru bölgelerden akan suların toprağı aşındırmasıyla oluşur. Nadiren meydana gelen yağmur dönemlerinden hemen sonra su hızlı bir şekilde akar ve vadilerin dik duvarlarını oluşturur. Umman'daki en görkemli vadi kaynağı Tivi kasabası yakınlarında bulunan Vadi Şab'dır. Vadiye giden yol sulama kanalları boyunca muhteşem doğal güzelliklerin arasından dolanmaktadır.
Sultan, petrol zenginliği sayesinde çok abartılı fikirleri bile hayata geçirebiliyor. Örneğin, sultanın sarayının önüne kırmızı halı yerine kırmızı asfalt döşüyorlar. Belki daha önce Umman'da çalışan kişilerin Ummanlı olmadığını duymuşsunuzdur. Tüm işçiler daha yoksul Arap ülkelerinden, hatta genellikle Yemen'den geliyor. Öyle ki Umman'ın bahçesindeki meyvelerin hasadı bile yabancılar tarafından yapılıyor. Yüzlerce hektarlık alana yayılan muz tarlaları, içme suyu kullanılan ustaca bir kanal sistemiyle sulanıyor. Umman, doğal yeraltı zenginlikleriyle doludur. Buradaki Muksayıl sahilinde oyuklardan tuzlu deniz suyu fışkırmaktadır. Basınç o kadar büyüktür ki gelgit sırasında bir tür deniz gayzeri oluşur. Petrol zenginliği sultanın hazinesini doldurmaya başlamadan uzun zaman önce tamamen farklı bir ticari gelir kaynağıydı. Hint Okyanusu kıyılarında Umman Bahçesi yakınlarında tütsü yolunun başlangıcı yer alır. Orta Çağ Avrupa'sında tütsü son derece popülerdi. Tütsü yolu burada Salalah Ovası'nda ortaya çıkmıştır. Tesadüfen limana sahip bir koyda yer alıyordu. Limana Khor Rori adı verilmiş ve kısa bir süre önce keşfedilmiştir. Ancak tütsü yolunun asıl kökeni Umman'da olduğu söylenen bu kraterde tam olarak buradadır. Çevredeki dağların yamaçları ilginç şekiller